Merhaba gençler, Gümbür Gümbür A Y T kampında artık üç dört beş A Y T matematiğin polinomların ikinci testindeyiz. Hemen ne yapıyoruz? Birinci soruyla başlıyoruz. Bakalım ne diyor soru? İfaden hangileri polinomdur? Polinom olması için ne olması lazımdı? X'in üstünün doğal sayı olması lazım. Bakıyorum x'in üstünde kaç var? sekiz var. Doğal sayı mı? Doğal sayı. O zaman polinomdur. Sıkıntı yok. İkincisine bakıyorum. İkincisi dur. X bölü x diye yazılır. Tamam. on bölü x diye yazılır. X bölü x birdir. Bu da on çarpı x üzeri eksi birdir. Aa, ne çıktı? X'in üstü eksi bir çıktı. Eksi bir doğal sayı mıdır? Değildir. Dolayısıyla bu polinom mudur? Değildir. Polinom olması için x'in üstünün doğal sayı olması lazım. Kök yedi. Öndeki sayı kök yedi olabilir mi? Hiçbir sıkıntı yok. Ben sadece polinomlukta neye bakıyorum? Üste bakıyorum. Üstte kaç var? iki var. Doğal sayı mı? Doğal sayı. Unutma, polinom olması için ne olması lazımmış? Bilinmeyenin üstü doğal sayı olması lazım. Yani buradan cevabımız C şıkkı çıkar. Evet, birinci soruyu hallettik. Hemen zaman kaybetmeden ikinci soruya geçiyoruz. İfadesi bir polinom olduğuna göre polinom olması için ne olması lazımdı? Üstün doğal sayı olması lazım. Yani on üç eksi n sıfırdan büyük, yani doğal sayı çıkması lazım. Başka nedir? N bölü iki, o da bir doğal sayı olması lazım. Peki bunu olabilmesi için dikkat et, n dediğin sayı ne olması lazım? ikiye tam bölünen bir sayı olması lazım. Peki n sıfır olabilir mi? N sıfır olabilir değil mi? sıfır. N iki olabilir. bir olabilir mi? bir bölü iki olur. Doğal sayı olmaz. iki olur. dört olur. altı olur. sekiz olur. on olur. on iki olur. on dört. Hayda, on dörtte sıkıntı var. Niye? on üç eksi on dört yapınca ne çıkıyor? Eksi bir çıkıyor. Eksi bir doğal sayı mı? Değildir. O zaman n'in alabileceği değerler bunlardır. Peki kaç tane değeri var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sakın ha sıfırı unutma. sıfırı unutursan altı dersin. Şıklarda altı da var mı? Var. E şıkkı. Ama cevap altı değil. Cevap yedidir. sıfırı unutma. sıfır olabilir. sıfırda sıkıntı yoktur. Evet, ikinci soruyu da hallettik. Unutma, polinom olması için en en önemli şart nedir? Üssünün doğal sayı olması gerektiği. Geçtim. Ne diyor? Sabit polinom. Sabit polinom neydi? Sonucu hep aynı olan polinom. Yani px eşittir sayı şeklinde. Sayı derken dikkat et. Burada ne yok? Hocam burada ne yok? Bilinmeyen yok tabii ki. O zaman eşitliğin sağ tarafında bilinmeyen olmaması lazım. O e ne olacak? Burada bilinmeyen var x kare. O zaman oranın sıfır. X var, oranın sıfır olması lazım. Neden bilinmeyen yoktur? Eğer bilinmeyen olsaydı bilinmeyen değiştikçe fonksiyon sonucu değişirdi. O zaman sabitlik bozulurdu. Peki buradan a eksi iki kaç dedik? sıfır dedik. A kaç olur? iki olur. Benzer şekilde düşünecek olursak b artı dört eşittir sıfır dedim. B kaç olur? Eksi dört çıkar. Tamam, a ile b'yi bulduk mu? Bulduk. Şimdi ne yerine yazacak olsam bu gitti sıfır, bu gitti sıfır. O zaman px dediğim ifade ikinin karesi eksi dört. Yani dört eksi dörtten ne çıkar? sıfır çıkar. E, P ne olursa olsun sonucu kaç çıkıyormuş? sıfır. O zaman burası sıfırdır. Eksi A neydi? iki idi. Bakalım bir yerde yanlış mı yaptık? A, A iki B eksi dört. Tamam. He, Bak göz göre göre yanlış yapmışız. Nerede yanlış yapmışız? Aman ha. Sen benim yaptığım hatayı yapma. Çok yapıyorum ben işlem hatası. İnşallah sen oralarda dikkatlisindir. Nerede hata yaptık? Şuraya dikkat et. Şimdi tamam A iki. B ne? Eksi dört. E burada da eksi var. O zaman şurası eksi eksi dört olması lazım. Buradan dört artı dört çıkması lazım. Yani cevabımız kaç çıkıyor? sekiz çıkıyor. O zaman Px neymiş? Şöyle düşün. Px eşitmiş sekiz. Yani içi ne olursa olsun sonucu sekiz çıkacakmış. O zaman burası sekiz çıkıyor. Eksi A kaçtı? A iki idi. sekizden iki çıkar. Cevabın altı çıkması gerekiyor. üçün son cevabı da A şıkkı çıkıyormuş. Buradaki şuradaki eksiye dikkat et. İşlem hatası yapma. Evet, geçeyim mi? Geçtim gitti. Nerede? Şurada, tamam. Şimdi Px'in derecesi altıymış. Qx'in derecesi üçmüş. Unutma, derece üst ile alakalı bir işlem olduğunda değişir. Önündeki katsayı ile alakalı bir işlem olduğunda derece değişmez. Şimdi bak, derecesi altı demek bu şu, şu anlama geliyor. Fonksiyon x üzeri altı şeklinde yazılır. E burada ne yapıyor? Karesini al diyor. X üzeri altının karesini alırsa ne olur? Üstün üstünden çarparsan altı çarpı iki ne çıkar? X on iki. Yani derecesi on iki çıkar. O zaman buranın derecesi kaçmış? on iki çıkıyor. Buna dikkat et. E üstle alakalı bir şey olduğunda artık sen kısa yolda ne yapabilirsin? Üstleri ve dereceye çarparak dereceyi bulabilirsin. Aşağı derece zaten vermiş kaç? üç. E dikkat et, yukarısı x üzeri on iki gibi bir şey çıkıyor. Aşağısı x üzeri üç gibi bir şey çıkıyor. Yanında bir şey de olabilir. Onlar beni ilgilendirmiyor. Derece bakıyorum ben sadece. E üstü ifade tabanayken üstten ne olurdu bölmede? Çıkartılırdı. Yani x üzeri kaç oldu? dokuz. O zaman sen de burada aynı mantığı düşünebilirsin. Yani bölme işlemi yapıyorsan dereceye çıkartman lazım. Buradan cevabımız dokuz olması gerekiyor. Çarpma olsaydı ne yapacaktın? Tabii ki toplayacaktın. Bravo. Geçiyorum diğer soruya. Px polinomun sabit terimi on. Şimdi şurayı ben yorumlamam lazım. Burayı nasıl yorumlayacağım? Sabit terim deyince kaç yazıyordum? sıfır yazıyordum. Nerede? İstenilen polinomda. Hangi polinom istiyor? Px istiyor. Orada sıfır yazarsan cevap kaç çıkıyormuş? on. Yani bana bu yorumu yapmamı istiyor. Bak bu yorumu yapabilmen lazım. Yapamıyorsan mutlaka ve mutlaka benim konu anlatım videolarını dinle. Sabit terim olunca ne yapıyor? Katsayı toplamı olunca ne yapıyor? Bölümden kalan deyince ne yapıyor? Bunlar çok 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 önemli. Peki P sıfırı yazdık. P sıfır olması için burada ne yapman lazım? İçeriği sıfır yapman lazım. Yani x eşittir eksi bir yazman lazım. E yazalım gitsin bakalım. Hemen şunu hızlıca yazayım. Evet. İlk eksi bir yazarsam eksi bir artı bir. Burası hop eksi birin karesi artı iki çarpı eksi bir eksi m kaça eşit çıkıyormuş? ona eşit çıkıyormuş. Bu bir eksi iki eksi m eşittir on çıkarsa burası eksi bir eksi m on olur. Atarsam eksi m on bir çıkar. M de buradan eksi on bir olur. Var mı böyle bir şey? D şıkkında vardır. Evet. beşin son cevabı da D şıkkı çıkıyormuş. Unutma, sabit terim bulabilmek için istenilen polinomda x yerine sıfır yazman lazım. Bunu da hallettik mi? Hallettik. Geçelim diğer soruya.
Şimdi ne diyor? Px eksi birin sabit terimi oldu. Şimdi sabit terim deyince kaç yazıyorduk? bir yazıyorduk. Nerede? İşte bir diyorum ya. Biri beni durdursun. Sabit terim deyince ne yazıyorduk? sıfır yazıyorduk. Nerede? İstenilen polinomda istenen px eksi bir mi? Yaz sıfırı. sıfır eksi bir ne oluyor? on çıkıyor. Yani p eksi bir eşitmiş olmuş. Bu cepte. Öbürüne geçelim. Öbürü ne diyor? Q iki x artı birin katsayı toplamı. Katsayı toplamı deyince ne yazıyorduk? bir mi yazıyorduk? iki çarpı bir artı birden bu yedi olacakmış. Yani Q üç eşittir yedi çıkacakmış. Tamam, bu da cepte. Bak iki tane bilgi elde ettim. Peki benden ne soruyor? X eksi bir ile bölümünden kalan soruyor. Bölümünden kalan gibi ibare görürsen o ifadeyi sıfır eşitleyip x'i bir buluyorsun. Soruda x yerine biri yapıştırıyorsun. E, yapıştır gitsin bakayım. bir çarpı p bir eksi iki artı q üç çarpı bir. Tamam, yazdım. Bu p eksi bir artı q üç olacak. E ben bu değerleri bulmadım mı? Buldum. Birini on bulmuştum. Birini yedi bulmuştum. Toplarsam cevabımız on yedi olur. Yani altıncı sorunun cevabı da E şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu da hallettik mi? Hallettik. Geçelim diğer soruya. Ne diyor? Bak P x'in x eksi iki ile bölümünden kalan altı. Hemen burayı yorumlaman lazım. Bak burayı nasıl yorumluyor? Bak şurası çok önemli. Ki, neye bölüyorsun? X eksi iki. Hemen x eksi iki eşittir sıfır yapıştır ve x'i bul. Bulduğun x değeri istenilen polinomda yerine yazarsan sonuç kaç çıkacakmış? altı çıkacakmış. Bu dikdörtgen için bilgiden şu P iki eşittir altı yorumunu yapman lazım. Peki P ikiyi bulabilmek için, yani içini iki yapabilmek için x'e kaç yazman lazım? Tabii ki de bir yazman lazım. Buradan biri yazacak olsam P bir artı bir eşittir birin karesi artı P çarpı bir eksi iki eşitmiş kaç? altıymış. Buradan P eksi bir eşittir altı olup P buradan kaç çıkar? yedi çıkar. Yani buradan cevabımız D şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu da hallettik mi? Hallettim mi inanıyor. Geçiyor diğer soruya. Geçtim. Ne diyor? X eksi iki ile bölümden kalan. E ne yapıyoruz? Artık bunu alışkanlık haline getirdik. X eksi iki sıfır eşittir x'e iki mi diyoruz? Sonra bu x eşittir ikiyi istenilen yerde ne istiyor burada? Burada yine yazıyorum. Q iki artı iki çarpı P iki yazarsam ne olur? Şuraya bak, iki yazarsam ikiden bir çıkar bir. Şimdi Q ikiyi bulmam lazım. P biri bulmam lazım. Şimdi P bir için ne yapacağım? X'e bir yazacağım. Yazarsam P bir eşittir birin küpü eksi bir artı birden ne çıkıyormuş? bir çıkıyormuş. Tamam, şuraya ne buldum? bir buldum. Şimdi buraya dikkat et. Q iki olması için x'e kaç yazmam lazım? üç mü yazmam lazım? Yazarsam üç eksi bir eşittir üçün karesi eksi bir. Yani üçün karesi dokuz, bir çıkar sekiz. Burası sekizin karesi yani altmış dört çıkar. Tamam, burası ne çıktı? altmış dört artı iki tane bir. E altmış dört artı iki olup buradan cevabımız altmış altı olması gerekiyor. sekiz son cevabı da B şıkkı çıkıyormuş. Hallettik mi? Hallettik. Geçelim mi? Geçelim. Geçtik gitti. Px artı bin çarpanı. Çarpanı demek ne demek? Çarpanı demek şu demek. Tam bölünüyor demek. Peki tam bölünüyor ne demek?
Ne demek tam bölünüyor? Ben yapana kadar yorumu yap. Kalan eşittir sıfır demektir. Tamam, bu yorumu yapman lazım. O zaman sen x artı iki eşittir sıfır eşitlersen x eşittir eksi iki mi bulur? Yani bunu istenilen polinomda yerine yazarsan sonucu sıfır çıkması lazım. E istenilen polinom dediği yer şurası değil mi? Yazarsan p eksi iki artı bir eşittir sıfır çıkması lazım. Yani p eksi bir eşittir sıfır mı çıkacak? Bu cepte p eksi bir sıfırmış. Ve yukarıda eksi bir olması için ne olması lazım? Hop şuna x eşittir sıfır yazmam lazım. E yazalım bakalım x eşittir sıfırı. Yazarsam p sıfır eksi bir eşittir sıfır eksi ikinin karesi eksi sıfırın karesi artı a'nın neye eşit olması lazım? sıfıra eşit olması lazım. Eksi ikinin karesi dörttür. dört artı a eşittir sıfır ise a dediğim değer kaç çıkar? Eksi dört çıkar. Evet, buradan a'yı kaç çıkıyormuş? Eksi dört çıkıyormuş. Var mı öyle bir şık? A şıkkında var. dokuzuncu sorunun cevabı da A şıkkı çıkıyormuş. Geçelim mi? Geçtim gitti. Şimdi ne diyor? Px'in x eksi üçün karesiyle bölümden kalan dört eksi x olduğuna göre Px'in x eksi üç ile bölümden kalan kaçtır? Şimdi bana ne soruyor? Önce şuna bakalım. Px'in x eksi üç ile x eksi üçü sıfır eşitlersen x kaç çıkar? üç çıkar. E, x üçü istenilen polinomda yerine yazarsam P üç kaçtır diye soruyor. Şimdi bir tane Px varmış. E ne yapmışım? Ben bunu x eksi üçün karesine bölmüşüm. Ve kalanı ne bulmuşum? dört, şöyle dört eksi x bulmuşum. Şuranın ne olduğunu biliyor muyum? Bilmiyorum. Buraya bx diyeyim. E bölmenin sağlaması nasıl yapılırdı? Px eşittir x eksi üçün karesi çarpı bx artı dört eksi x gibi sağlama yapılırdı. Tamam, Px'i buldum. Artık bu polinomda x yerine üç bulursam sanki bir şeyler elde ederim. Yazalım x yerine üç. P üç eşittir üç eksi üçün karesi çarpı B üç artı dört eksi üç. Peki üç eksi üçün karesi burası sıfırdı. sıfırla çarpınca o burası sıfır çıktı. Yani benim elime sadece dört eksi üç kaldı. Buradan cevabımız bir çıkar. Evet, buradan onuncu sorunun cevabı da E şıkkı çıkıyormuş. Hallettik mi? Çok rahat hallettik. Geçelim mi? Geçelim. Px'in sabit terimi on bir. Peki sabit terim deyince kaç yazıyorduk? Şu çok mu şey geldi ya? Şöyle şu on bire tamam. Tamam. Evet, sabit terimi on birmiş. Sabit terim deyince kaç yazıyorduk? Tabii ki de sıfır yazıyorduk. E, sıfır yazarsam P sıfır kaç oluyormuş? on bir. Bu cepte. Öbürüne ne diyor? Q altı artı beş x'in katsayı toplamı. Katsayı toplamı kaç yazıyorduk? bir yazıyorduk. Yapıştır bire Q altı artı beş çarpı bir eşittir eksi on bir ise yani Q on bir buradan ne çıkıyor? Eksi on bir çıkıyor. Bu da cepte. Peki peki bana diyor A kaçtır diyor soruyor. Ben x'i öyle bir değer yazacağım ki hem P sıfır elde edeceğim hem Q on bir elde edeceğim. Ne yazmam lazım? Düşün. Düşünüyor musun? Durdur video. Durdurdun mu? Buldun mu? Bulduğuna inanıyorum. X eşittir dört yazman lazım. Tamam. Yazalım bakalım. Bak dikkat et. Ne? sıfır elde edeceğim. Bir yandan da on bir. Peki yazarsak ne çıkıyor?
Hemen burası P dört eksi dört. Aşağısı Q üç çarpı dört eksi bir. Burası ne olacak? dördün karesi artı A çarpı dört artı üç. Burası P dört eksi dörtten sıfır. P sıfır kaçtı? on bir. Şimdi burası on bir. Burası Q on bir çıkıyor. Bak şurası Q on bir. Q on bir kaçtı? Eksi on birdi. Eksi on bir eşittir. Ee, burası on altı. üç daha on dokuz. on dokuz artı dört A çıkar. Peki şurası ne çıkıyor? Hocam aynı sayıyla birbirine bölersem tabii zıt işaretli. Zıt işaretli sayıyla birbirine bölersem cevap eksi bir çıkar. Eksi bir eşittir on dokuz artı dört A olur. Şu on dokuzu karşıya atarsam eksi on dokuz diye geçer. dört A buradan eksi yirmi olur. E dört tane A eksi yirmi ise A kaç olur? Tabii ki de eksi beş çıkar. A değeri kaçtır diye sorduğu için cevabımız C şıkkı eksi beş olur derim. Umarım anlaşılmıştır. E, dikkat et. Katsayılar toplamı nedir? Sabit terimi nedir? Bunları çok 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 iyi bilmen lazım diye uyarıda bulunmuştum. Yine o uyarıda bulunuyorum. Dikkat et. Geçtim. Px çarpı Qx'in derecesi on yedi. Hmm. Şimdi Px'in derecesini biliyor muyum? Bilmiyorum. Der Px ne olsun? Ne olsun? Hocam A olsun. Seni mi kıracağım? A olsun. Der Qx e, buna A diyen adam burada da mecburen ne diyecek? İç sesinin dediğini diyecek, yani B diyecek. Şurada çarpma var. Çarpmada derece ne olurdu? Toplanırdı. Yani burada A artı B on yedi çıkacak. Burada bölme var. Bölmede derece çıkartılırdı. Yani A eksi B de dokuz çıkacak. Qx'i sorduğu için bana B nedir diye soruyor. Buna dikkat et. Alt alta toplasam B'ler birbirini götürür. iki tane A dediğim ifade yirmi altı çıkar. A buradan kaç çıkar? on üç. A on üçü götürüp bir yerde yine yazsam. Şurada yazalım. Hop. on üç artı B eşittir on yedi dersem B de buradan kaç çıkar? dört çıkar. E bana neyi soruyordu? B kaçtır diye sorduğu için cevabımız dört olur. Unutma, çarpmada dereceler toplanır. Neden toplanır dediğini daha önceki sorularda da yapmıştım. Dikkat et. Çarpma şöyle düşüneceksin. X üzeri A ile X üzeri B'yi derece üst ya. Bunları çarpıyormuş gibi düşüneceğim. Tabanlar ise üstler toplanır mantığıyla yapıyorum. Geçelim mi? Geçtim gitti. Evet. Bu ne diyor? Baş katsayısı üç olan ikinci dereceden bir Px polinomu için olduğuna göre P iki eksi P bir kaçtır? Şimdi Px öyle bir polinommuş ki şöyle yazacağım. Normalde Px ikinci derece dedim mi ax kare artı bx artı c şeklinde yazmam lazım. Tamam, normalde bunu böyle yazmam lazım. Peki baş katsayısı kaç demiş? üç. Baş katsayısı neydi? Derece önündeki sayı. Yani çaktırmadan bana şu a'yı vermiş. O zaman Px ne olur? üç x kare artı bx artı c çıkar. Şimdi P bir, yani P bir için bir mi yazacağım? üç artı b artı c çıkar. bir yazarsam. Şurada bak, şurada bulayım bak. P bir eşittir üç çarpı birin karesi artı b çarpı bir artı c'den bu çıkacak. Eksi P sıfır. P sıfır da şurada yazalım hatta senin, senin için. P sıfır ne olacak? üç çarpı sıfırın karesi artı b çarpı sıfır artı c, yani c çıkacak. Bu kaça eşitmiş? ikiye eşitmiş. E buradan üç artı b artı c eksi c eşittir iki ise şunlar birbirini götür. üçü de karşıya atarsam b dediğim değer eksi bir çıkar. Tamam. Son olarak da P iki bulalım. P iki nasıl bulunur?
üç çarpı ikinin karesi artı b çarpı iki artı c. Şimdi P ikiden kimi çıkar diyor. Şurada yapalım. P ikiden P biri çıkar diyor. Çıkartalım bakalım. P iki neydi? üç çarpı ikinin karesi. Şurası kaçtır? on ikidir. Burası on iki artı iki b artı c'den neyi çıkartacağım? P biri. P bir ne? üç artı b artı c'yi çıkart diyor. E on iki artı iki b artı c eksi üç eksi b eksi c. C'ler birbirini götürür. on ikiden üç çıkarsa dokuz artı b çıkacak. E b kaçtı? Hocam b de eksi birdi. dokuz eksi bir olup cevabımız sekiz çıkması gerekiyor. Yani buradan on üçün son cevabı E şıkkı çıkıyormuş. Evet, on üçü hallettik mi? Hallettik. Geçelim mi? Geçtim gitti. Bu ne diyor? P iki x'in katsayı toplamı dörttür. Hemen burayı yorumla. Katsayı toplamında kaç yazıyordun? Tabii ki de bir yazıyordun. Yazarsan P iki eşitmiş dört çıkıyormuş. Tamam. biri yazdık, bunu bulduk. X eksi üçte bölümlendiği için x eksi üçü sıfıra eşitliyorum. X kaç oluyor? üç. Bunu istenilen polinom, yani şurada yeni yazmam lazım. Q üç eksi üç yani Q ne diyor? sıfır kaçtır diye soruyor. Şimdi Q sıfır elde etmek için şurada kaç yazmam lazım? Q sıfır elde etmek için hop hepinizin aklına gelen sayı x eşittir iki yazmam lazım değil mi? Yazarsam iki çarpı P iki bölü iki eksi Q iki eksi iki eşittir iki eksi birin karesi. Tamam. P iki kaçtı? Hemen bakalım. P iki dört müydü? iki çarpı dört bölü iki eksi Q sıfır eşittir ikiden bir çıkar. bir. birin karesi birdir. Burası kaç çıktı? sekiz çıktı. sekiz, ikiye dört sekiz ya. Bak şuraya dikkat. Şurası kaç çıkıyormuş? Hocam burası sekiz çıkıyormuş. sekizi sekize bölersen bir çıkar. O zaman iki eksi Q sıfır dediğim ifade sekiz çıkacakmış. Q sıfırı buraya, sekizi buraya attığımı düşünürsem iki eksi sekiz eşittir Q sıfır olacak. Q sıfır buradan kaç çıkar? Cevap eksi altı mı çıkar Q sıfır? Bana da Q sıfır kaç diye sorduğu için buradan on dördün sorunun cevabı da B şıkkı çıkıyormuş. Evet, bunu da hallettik mi? Hallettik. Bence geçelim mi diğer soruya? Geçtim gitti. Şimdi bu ne diyor? X çarpı Px. Önce şunu bir x'e çarparsam. Çarpmak demek dağıt demek. Dağıtırsam x küple x çarparsam x üzeri dört eksi iki x küp olur. Şimdi Qx'i de x, x kareyle çarp, çarparsam şöyle hepsini çarpacağım. X kare x kare x üzeri dört artı dört x küp eksi iki x kare. Şimdi ne yap diyor? Birinci bulduğunu şöyle birinci bulduğumu yazalım. X dört eksi iki x küp. Birinci bulduğum bu. Araya yapıştır eksiği. İkinci bulduğum x dört artı dört x küp eksi iki x kare olur. Şimdi birincisinden ikincisini çıkart diyor. Çıkartalım. X dört eksi iki x küp. Şu eksi dağıtırsam eksi x dört eksi dört x küp Artı iki x kare olur. Şu x dörtler birbirine ne olur? Götür. Eksi iki x küp, eksi dört x küp, eksi altı x küp olur. Bir de yanına iki x kare gibi bir şey çıkar. Böyle bir cevap var mı? Var. Nerede? D şıkkında var. Evet, ne yaptık? Böylelikle bu soruyu, hatta bu testi bitirmiş olduk. Bir dahaki videoda bir dahaki testte görüşmek üzere. Kendine iyi bak.